Evet. Peki imam nikahlı evlilikler suç mudur?
Evet, ülkemizde yaygın şekilde uygulanan imam nikahı esasen aslında suç değildir. Ama ancak bunun için öncelikle resmi nikahın yapılması gerekir.
Hı hı.
Resmi nikah yapıldıktan sonra imam nikahı yapılabilir. Ama resmi nikah yapılmaksızın imam nikahı yapanlar ve bu nikahı kıyan kimseler 2 aydan 6 aya kadar hapis cezasıyla muhatap kalabileceklerdir.
Evet, yani bu imam nikahını gerçekleştiren imamlardan söz ediyoruz.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Resmi nikaha dair bir belge olmadan bunun yapılması kesinlikle suçtur diyor avukatımız.
Yapamazlar.